Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Ama Brawl Stars yeni bir seriye başlıyoruz. Bu serimiz şöyle olacak. Her video bir karakter seçeceğiz ve o karakterle video bitene kadar oynayacağız. İlk karakterimiz Squeak olsun istedim. Şey, yorumlara hangi karakter olmasını istediğinizi yazın. Squeak'la bugün kasacağız. Bir altı yüz kupa falan, o kadar olmaz da beş yüz falan yapmaya zorlarız. altı yüz belki olur zorlarsak. Arkadaşlar bildiğiniz gibi yirmi bin kupa özel videomuz gelecek. On, onun için abone olup bildirimleri açarsanız haberiniz olur. Arkadaşlar şu dog'u aldık. Arkadaşlar tuttu. Ah be. Arkadaşlar ilk turu aldık. Şuradan Doug geliyordu. Hmm. Arkadaşlar dediğim gibi yorumlara hangi karakter olmasını istediğinizi yazın. Arkadaşlar Doug'ı... Ah, Doug buradaymış. Arkadaşlar ama Doug'ın ultisi var. Yenem yenemez ki bizimki. Yenemedi. Arkadaşlar aksesuarım da bitti. Arkadaşlar şurada Doug var. Arkadaşlar Doug'ı zorlayalım şurada. Arkadaşlar hiper açtı. Oo, ne yaptı bu Rico? Arkadaşlar çok iyi oynamadı mı? İlk maçı yenildik ama düşük kupa sayesinde kaybetmiyoruz. Düşük kupa çok güzel ya.
Arkadaşlar abone olursanız elli abonede canlı yayınlar başlayacak. O yüzden elli abone yapmayı unutmayalım. Abone olup bildirimler de açık ki dediğim gibi yirmi bin kupa özel videosu gelecek. Ondan da haberiniz olur. Arkadaşlar ben ölmek üzere. Arkadaşlar boşver ulti kullanmayalım biz. Ben soldan gideyim. Dur annem atmaz. Şöyle yolladım. İlk kazandık bu turu. Ve maçı da kazandık. Arkadaşlar en az beş yüz yaparız. Hatta altı yüzü bile yapabiliriz. Bilmiyorum. Arkadaşlar bu, bu video on like ulaşırsa gerçek yüzümü göstereceğim. Arkadaşlar olamaz. yirmi can. Çok ucuz atlattık. Arkadaşlar ezan sela veriliyor. Cuma gününe özel yorumlara Allah Ekber yazın. Ve orada ölür. Arkadaşlar öleceğiz mi? Yok. Ultisi de başa gitti gibi. Yine de belki gitmemiştir. Biz kenara geç çekerek. Arkadaşlar şuradan.
Şunun kap. Uf, çok iyi yere attık arkadaşlar. Piper neredeyse ölmüştü. Arkadaşlar bizimkiler saklanıyor. Ben tek başıma mücadele veremeyeceğim. Aksesuarım olaydı şu Piper'ı rahat alırdı. Ve görünmez olsa da yendik. Arkadaşlar bu video on beş dakika, dediğim gibi on beş dakika olacağı için çok çok fazla oynayamayacağız. Yani çok fazla kasılamayacağız ama elli like, elli abone oluşursak canlı yayında yapacağız bunları. O yüzden like at, like atıp abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar diğer bölüm Surge mü Emz mi? Hangisi? Bu ikisinden birini kasalım. Veyahut da yorumlara yazın.
Try some snake oil extract.
Belki de ben kendim de seçebilirim, bilmiyorum. Yorumlara çünkü çok yazmıyorsunuz. Ama yaz yazan ben de sizin istediğinizi seçeyim.
Turbo time!
Aksesuar başa gitti bir tane. Arkadaşlar iki tek kaldık. Aa. Adam zehri öldü. Allah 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 Allah. Hayır ya. Surge bizi yendi.
Turbo time!
Arkadaşlar bana kötüsün diye istediği kadar kötüsün desin. Ben umursamıyorum onlara. İstedikleri kadar desinler. Al. İki kişiyi tek başıma öldürdüm. Ben sana yine de iyisin diyeceğim. Hala iyi kötüsün diyor. Arkadaşlar şurada. Onu oraya nasıl yetiştirebilirim?
Arkadaşlar bu maçı yendik ve beş yüz kupa oluyor mu? Ve beş yüz kupayı devirdik bile arkadaşlar. Arkadaşlar altı yüzü göreme göremeyeceğiz gibi. Ama beş yüz elli hadi. Hızlı hızlı maçları yenersek beş yüz elli olabilir. Arkadaşlar o onu nasıl değmiyor ya? El Primo ile kaldık ya. Öldük arkadaşlar. Ve bizimki de öldü.
Time for trouble.
El Primo knockout'ta ne alaka? Arkadaşlar bizimki tek kaldı. Ultisini çok yanlış kullandı ya. Neyse. Arkadaşlar hangi hesaplaşma mı oynasak beş versus beş knockout mu? Bir de hesaplaşma oynayalım.
Arkadaşlar şunu, şurada kesin biri var dediğim anda Amber çıkmazsa. Bu Amber mı Crow mu çözemedim. Büyük ihtimal Amber. Ya boymuş. Ay ya. Arkadaşlar son bir maçımız ve sonra bitecek. Bu onun hiç görmedim bir kostümü çıktı ya. E görmüştüm ama gerçek maçta görmedim. Arkadaşlar bir de beş versus beş yapmak.
Sweet and sour candy.
Arkadaşlar. Aa, iki kişi gelmiş. Öldük. Arkadaşlar biz burada videoyu kapatalım. Yorum şey beğenip abone olmayı unutmayın. Herke, herkese görüşürüz. Görüşürüz. Min boom.